Olanlar.
Ne dedin sen?
Kara kara.
Yok, hayat ile alakalı ne söyledin, ne anladın ki bu hayatta?
Bu hayatta hiçbir şey bilmiyormuş.
Biraz açarsan.
Biraz açarsan, kendimi tanıdıkça kendi kendime şahit oluyorum. Ben eminim ki hakkı zikretmekle bir gün bile bedbaht olmaz. İnkar edenler Allah'tan ümidini keser. Biz Hüseyin safında olanlarız.
Allah Allah.
İyi ki Hüseyin'in safında olmuş. Çok keserim.
Ne kesin? Sen hiçbir şey, sen tavuk bile kesemezsin o.
Ulan bugün o bu yıl kurbanları kestim, Allah bana yapar.
Ne oldu?
Kestim öyle.
İyi yapmışsın aslında.
Getirdim kabul kestim bir tane bıçak böyle. Allah kabul etsin, gözlerinde de öptüm.
He mi?
Keşke hiçbiri kesilmez.
He.
Değil mi?
He.
Yazık.
Ulan oğlum Süleyman sen öyle diyorsun, en çok eti sen yiyorsun ha.
<laughs> Eti yiyorum, masa etli olmuşum. Sen kendime iyi bakıyorum ha, benim de bünye sağlam. Deli meliyim de sağlam.
Vallahi sağ ol. Tabii biz iki deliyiz Sülo, biz deli dervişleriz ya.
Annemin yoğurtlarının hakkını inşallah veririm.
Tabii veririz. Ananın yoğurtlarını en çok sen yedin.
İnşallah.
Yaşa Paşa Mustafa Kemal Paşa.
Adam sen kalk da ben yatarım.
<laughs>
Adam adam diyorum. Serdal'a Yusuf o dairenin ortasına koyuyordu ya, anam diyor onları. Kıntamız bir alev idi, alevler bizi saracak. İyi İbrahim'in kurtulduğu gibi ateş bize gül bahçesi olacak.
Öyle mi dedin?
Hep Kur'an'dan ayette öyle değil mi?
Ee, ama Serdal da Yusuf da bize başka değil mi?
<laughs> He.
Onların canına kurban.
Ben de kurban.
Süleyman bazen hani boğuluyor ya.
Hı.
Böyle geziyoruz, bir şeyler anlatıyoruz, birbirimizi dinliyoruz.
Hı.
Ne öğreniyorsun? Aslında sen beni yaşıyorsun, ben seni yaşıyorum. Anladığımız yerde kaybolmuyoruz ki, birlikte varız değil mi?
Hı.
Alem var. Alem almış. İnsanı suret etmiş.
Şey, biz o kibiri öldürmemiz lazım.
Ha kurban. Tabi tabi.
En büyük o işi Allah'a şirktir ha. O kibiri öldürmemiz lazım. Allah bizimle muhakkak. O ondan yana olanlara hiçbir zaman arkasını dönmedik. O kötüyü bile çağırdı. Alan aldı, almayan helak olacak. Ben de ondan sonra yolda kardeşimle yürüyeceğim.
Oğlum sen, sen ne kadar kaynatıyorsun?
Ha, iyi ben.
Bana takılma. Ölüp Ben bundan sonra ben bundan sonra yanarsam sen de yanarsın.
He, ölürüm, ölürüm. İnşallah. Allah ikimizin canını alsın.
Yanma. Yok. Azabın gazabın eksik olmaz.
Seninki de gazabın azabın eksik olmuş.
Deli hacı. Ben bu dünyada, ben bu dünyada sana aşığım ben.
Sana gelen bana gelsin. Ben de sana aç.
Neyse Allah herkesi böyle aşk ile yaşasın.
He.
Kimse kimsede ayrılmaz. İnsanlık sevgi bayrağını bir gün taşımalı. Bir yürüyüş olmalı insanlık için, değil mi?
Hüseyin, evimle bilene iyi olmuşum.
Hı.
Sevgiyi o kadar seviyorum ki. Dün tek dedim ki aya baktım dedim sevgi hep gülsün. Evimiz bir huzur ki.
Ben de öyleyim. Ben de eşimle öyleyim.
He.
Ben de aşkı yaşıyorum.
Allah bozmaz.
Ne güzel.
Allah bozmaz. İnşallah.
O da beni divane etmiş. <laughs> Tabi deliye de deli olacak.
He. <laughs>
O da ince de kırık.
He.
Neyse bir şey diyorum, ben ayrılacağım. Evime gideceğim.
Bilmiyorum işte sabah dokuzda kalkacağım.
Tamam sen dokuzda kalk, beni çağır.
Beni dinlesene ama.